İnsanın yaratılışı gerçekten çok büyüleyici bir süreçtir. Mü'minun Suresi 14. ayette bu süreci çok güzel bir şekilde özetliyor. İlk olarak nutfe yani sperm ve yumurtanın birleşimi ile zigot oluşuyor. Bu hayatın başlangıcı. Zigot rahim duvarına tutunarak embriyo haline geliyor. Bu aşama insanın gelişimindeki en kritik noktalardan birisi. Sonra embriyo çiğneme eti parçası haline geliyor. Burada somitler yani embriyonal gelişimde belirgin yapılar oluşmaya başlıyor. Bu yapıların gelişimi temel doku ve organların oluşumunda büyük rol oynuyor. İşte bu aşamada insan vücudunun temel yapı taşları şekillenmeye başlıyor. Kemik ve kas oluşumu ise bir sonraki aşama. İskelet sistemi ve kas dokusu ardışık olarak gelişiyor. Bu süreçte kemikler sertleşiyor, kaslar güçleniyor. İnsan vücudu adeta bir sanat eseri gibi titizlikle inşa ediliyor. Her bir hücre, her bir doku belirli bir amaca hizmet ediyor. Bu evreler modern embriyoloji ve gelişim biyolojisi ile tamamen uyumlu. Bilim bu süreci anlamamıza yardımcı oluyor ve Kur'an'daki bu ayetle de ne kadar örtüştüğünü görüyoruz. Yaratılışın bu karmaşık ve muazzam süreci insanın ne kadar güzel, özel bir varlık olduğunu bir kez daha gözler önüne seriyor. Sonuç olarak insanın yaratılışı sadece biyolojik bir süreç değil, aynı zamanda derin bir anlam taşıyor. Her bir aşama hayatın ne kadar değerli olduğunu hatırlatıyor. Bu büyüleyici yolculukta her birimizin bir parçası olduğu bu süreci düşünmek bile insanı derin bir hayranlıkla dolduruyor. Su, yaşamın temel bileşeni. Bu basit ama derin gerçek Enbiya suresi 30. ayette de vurgulanıyor. Her canlıyı sudan yarattık. Hala inanmazlar mı? Bu ayet suyun yaşam üzerindeki etkisini ve önemini anlamamız için bir kapı aralıyor. Biyolojik açıdan bakıldığında su, canlı organizmaların biyokimyasal süreçlerinde vazgeçilmez bir rol oynar. Düşünün ki vücudumuzun yaklaşık %60'ı sudan oluşuyor. Bu hücrelerimizin büyük bir kısmının su ile dolu olduğu anlamına gelmektedir. Su, hücrelerimizdeki kimyasal reaksiyonların gerçekleşmesi için gerekli olan bir çözücüdür. Besin maddeleri, enzimler ve diğer biyomoleküller su sayesinde hücrelerimize ulaşır ve işlevlerini yerine getirir. Hücrelerimizde suyun rolü sadece çözücü olmakla sınırlı değildir. Aynı zamanda hücrelerin yapısal bütünlüğünü korumaya da yardımcı olur. Su, hücre zarlarının esnekliğini artırır ve hücrelerin şekil almasına yardımcı olur. Yani su olmadan hücrelerimiz sağlıklı bir şekilde çalışamaz. Dolayısıyla yaşam da sürdürülemez. Evrensel yaşam ilkesi tüm canlıların suya dayalı olması gerçeğiyle örtüşüyor. Dünyamızda bildiğimiz tüm yaşam formları suyun varlığına bağlıdır. Örneğin denizlerde yaşayan balıklardan çöl ortamlarında hayatta kalmaya çalışan bitkilere kadar her canlı suya ihtiyaç duyar.
Su sadece yaşamın kaynağı değil, aynı zamanda yaşamın devamlılığını sağlayan bir unsurdur. Su aynı zamanda iklim sistemimizde de kritik bir rol oynar. Atmosferdeki su buharı sıcaklık dengesini sağlamada ve iklimin düzenlenmesinde önemli bir etkiye sahiptir. Su döngüsü, yağmur, buharlaşma ve akarsular aracılığıyla doğanın dengesini korur. Bu döngü yaşamın sürekliliği için hayati bir öneme sahiptir. Sonuç olarak suyun yaşam üzerindeki etkisi sadece biyolojik değil, aynı zamanda ekolojik ve evrensel bir boyut taşır. Su, yaşamın kaynağı, besinlerin taşıyıcısı ve iklimin düzenleyicisidir. Bu nedenle suya olan saygımızı ve koruma sorumluluğumuzu unutmamalıyız. Su hayatın kendisidir ve onu korumak geleceğimizi korumak demektir. Bitkilerin çeşitliliği ve yaratılışı doğanın en etkileyici yönlerinden biridir. Rad suresi 4. ayette yeryüzündeki farklı bitki türlerinin nasıl bir arada var olabildiği ve her birinin kendine has özellikleri olduğu vurgulanıyor. Aynı su ile sulanan, benzer topraklarda yetişen bitkiler, genetik varyasyon sayesinde birbirlerinden farklılaşabiliyorlar. Genetik varyasyon, bitkilerin hayatta kalma şansını artıran bir mekanizmadır. Örneğin, bir üzüm bağı düşünelim. Aynı su ve toprak koşullarında yetişen bu bağdaki üzümler, genetik farklılıklar sayesinde farklı tatlar, renkler ve besin değerleri sunarlar. Bu çeşitlilik hem tarımda hem de doğal ekosistemlerde büyük bir öneme sahiptir. Adaptasyon bitkilerin çevresel koşullara uyum sağlama yeteneğidir. Farklı iklimlerde, farklı toprak yapılarında ve değişen hava koşullarında bitkiler kendilerini geliştirirler. Mesela çöl bitkileri suyu daha verimli kullanarak hayatta kalırken tropikal ormanlardaki bitkiler yoğun nemden faydalanarak büyürler. Her biri bulunduğu ortamda en iyi şekilde var olabilmek için farklı özellikler geliştirir. Ekolojik rollerine gelince bitkiler ekosistemlerin temel taşlarıdır. Fotosentezi yaparak havayı temizler, besin zincirinin başlangıcını oluştururlar, aynı zamanda birçok canlı için yaşam alanı sağlarlar. Örneğin ağaçlar, kuşlar için yuva, böcekler için besin kaynağıdır. Bitkiler arasındaki etkileşimler ekosistem dengesinin korunmasında kritik bir rol oynar. Bitkilerin bu çeşitliliği doğanın ne kadar akıllıca tasarlandığını gösteriyor. Her bir bitki kendi yerinde bir işlev üstleniyor ve bu işlevler ekosistemlerin sağlıklı bir şekilde işlemesine katkıda bulunuyor. Sonuç olarak bitkilerin çeşitliliği ve adaptasyon yetenekleri doğanın karmaşık ve bir o kadar da muhteşem yapısını gözler önüne seriyor. Bu, akıl eden bir toplum için gerçekten de büyük bir delildir.